Herkese selamlar. Biz şimdi hazırlandık. Asya'yı da hazırladım. Ceyda'ya gideceğiz, evet. Ceyda'ya gideceğiz. Asya'yı annemlere bırakacağız. Sonra biz Sedat'la biraz alışveriş yapmamız lazım. Çünkü akşama misafir var. Kayınvalidemler ve görümcemler bize iftara gelecekler. O yüzden alışveriş yapacağız. Sonra eve geleceğim. Yemek falan hazırlayacağım. Asya'yı da bırakacağım orada. Ben hazırlayana kadar. Sonra da gidip alacağız. Ceyda'ya gidiyor muyuz? Özledin mi Ceyda'yı? Özlemiş seni, bir haftadır görmüyor. He? Hadi babayı çağıralım gidelim o zaman. Ama ben senin çantanı hazırlamadım daha. Ceyda deyince durmuyor. Keşke söylemeseydim. Asya'yı bıraktık. Şu an saat 2 ve alışverişimizi yapacağız. Sonra eve döneceğiz.
Evet, biz eve geldik. Alışverişimizi yaptık. Geçen videoda demiştim artık göstermeyeceğim alışverişlerimi diye ama çok güzel şeyler yazmışsınız. O yüzden bayağı bir şey de aldığımız için göstereceğim. Aslında orada bayağı bir şey almışız gibi geldi ama poşetler çok az geldi ama poşetlere biraz doldurmuşsun aşkım. Kendisi poşetledi.
Fazla fazla oldu.
Neler aldık? Gidiyor musun?
Gidiyorum, sen takıl.
Takılayım. Şimdi şurada yarım kilo kıyma var. Bununla köfte yapacağım. Köfte yapacağım. Bir yemek yapacağım. Bunu zaten beraber yapacağız. Göstereceğim size de. Sonra şurada 5-6 tane patlıcan var. Şurada şöyle çiğ köfte aldık. Aa, göbek almayı unuttuk. Neyse. İçimin süzme peyniri. Geçen şeyini almıştım. Pınar'ın ama hiç hoşuma gitmedi. Böyle yediğiniz zaman böyle pütür pütür ağzınıza geliyor. Hiç hoşlanmadım. O yüzden bu sefer içimi denemek istedim. Şöyle azıcık soğan. Tatın domates salçası. Hurma aldık. Sonra şu Erpiliç'in bu sefer piliç şinitzelinden aldık. Bunları Sedat çok seviyor. Ben böyle bölüp bölüp buzluğa koyuyorum. Sonra Knorr'un çıtır pane harcından aldım. Tropicana şeftali. Poşetleri yırtıyorum çünkü o kadar sıkı kapatmış ki. Sonra Asya'ya Dalin şampuan aldım. Bitmişti. Sonra Kapi vişne suyu. Şöyle Beypiliç'in bagetlerinden aldım. Bunları da bölüp atacağım birazdan buzluğa. Bingo'nun bu Lovely'si. Arada bunu alıyorum. Bu gerçekten çok güzel kokuyor. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama ben sürekli yumuşatıcılarımı değiştiriyorum. Sıkılıyorum herhalde. Bu sefer de bundan aldım ama bunu da çok seviyorum. Böyle parfüm gibi kokuyor. Güzel kokuyor. Sonra Sütaş'ın ayranı. Şöyle ikili Domestos ve Cif <laughs> aldım.
Taşın kaymaksız yoğurdu bir tane. Sonra şu Gündoğdu çeşnili peynirmiş. 5 adet aç bitir. Nasıl acaba? Şöyle. Bunu Sedat aldı. Şöyle aç bitir aldık. Ufak sucuk. Sonra Colgate diş macunu. Bir tane de şöyle aç bitir sosis. Vivident sakız. Tereyağı. Sonra şöyle 2 tane pide aldık yumurtalı. Çok güzel kokuyor. Sonra dolmalık biber. Sonra şöyle 2 tane diş fırçası. Aç bitir salam. Bir tane daha mı almışız? Yok. Sonra şöyle Ülker çikolata şunlardan. Kahvelerin yanında bunlar güzel oluyor. Bal parmak bal bir tane. Sonra Reis'in uzun baldo pirinci. Ufak almışız. Aslında büyük alsak da olurdu ama bunu ben almadım. Sedat almış. İşte biz bu yüzden sürekli markete gidiyoruz. Her şeyi ufak ufak küçük küçük aldığımız için çok çabuk bitiyor. Toptan alışveriş yapmıyoruz yani biz. Sonra bir tane normal ekmek, dereotu, mantar, Asya'ya muz, salatalık ve havuç. Alışverişimiz bu kadar. Bunları yerleştireyim ben. Görüşürüz.
Mükemmel ütüledim.
Ütüyü güzel yapar. Şimdi kocam diye demiyorum. Eline sağlık.
Kocam diye demiyorum. Ütücüyle çalışıyoruz.
Yani.
Ayşe teyze.
<laughs> Yıkama işi benden.
Hani?
Eline sağlık aşkım. Bu kadar bile yardım ettiğin için yani benim gözlerim yaşardı. Çok teşekkür ederim. Yemeklerimin çoğunu yaptım. Neler yaptım? Ben galiba size menümü anlatmadım. Mercimek çorbası yaptım. Sonra zeytinyağlı barbunya yaptım. Sonra tereyağlı pilav yaptım. Şimdi patateslerim haşlanıyor. Patates püresi yapacağım. Aslında şey yapacaktım. Elma dilim böyle baharatlı patates mi atsam fırına dedim ama menüyle uymayacaktı. O yüzden onu patates püresine çevirdim. Böyle tabağın yanında güzel olur diye.
Patates püresi yapacağım. Sonra kürdan kebabı yapacağım. Böyle patlıcanla falan. Zaten onu yaparken size göstereceğim. İşte tabağa pilav, patates püresi, o kürdan kebabı. Öyle bir menü düşündüm yani. Sonra çoban salata yapacağım. Bu kadar menüm bu kadar yani. Çoğunu yaptım dediğim gibi, sadece ana yemek kaldı. Köftelerimiz hazır ama köfteleri sonra kızartacağız. Önce patlıcanlar. Sedat onları kuruluyor şimdi. Şurada kızartacağız. Ne çekiyor musun? Evet, hala patlıcanları kızartıyoruz. Çünkü tavamız küçük. 4 tane 3 tane falan oluyor. Neyse ki bitiyor. Sonra yapmaya başlayacağız inşallah. Sedat'ın da yardımıyla bitireceğiz ve fırına atacağız, değil mi aşkım?
Evet.
Evet, şimdi yapmaya başlıyoruz. Şöyle köftelerimiz kızardı. Şöyle 2 tane alacağım. Bu arada patlıcanları şu şekilde çapraz olarak koyuyoruz. Şöyle üst üste 2 tane. Daha sonra şöyle kapatıyorum. Yakından çek aşkım bence birazcık. Şöyle. Sonra üstüne bir tane domates. O kadar <laughs> değil. Sonra şöyle. Sedat bunu en üstüne biber koydu. Bunun mantığı neydi aşkım?
Neyin mantığı?
Bunun.
Ne bileyim, renk olarak daha güzel durur diye.
Evet, bu şekilde hazırladık. Çok güzel gözüküyor değil mi?
Hı hı.
Sonra tepsimize dizeceğiz ve normal salçalı su yapacağız. Onu da anlatmayayım yani. Normal 2 kaşık salça.
Ama babam yiyecek mi bakalım. Babam gerçi kızardıysa yer patlıcanı da.
Baban sevmiyor mu?
Patlıcan kızarmayınca sevmiyor da benim gibi.
Kızardı, tamam.
Fazla yağ çıkmış bunlar ya. Evet, hepsini ben yaptım.
Eline sağlık aşkım.
Esra yatıyor.
Bu diğer yemekleri kim yaptı? Onları ben yaparken sen yukarıda keyif yapıyordun valla.
Bir tane esnaf lokantası mı açsam ne yapsam ya?
Yemeğimizin sosunu da döktük. Şimdi fırına gidiyor. 20 dakika falan fırına kalacak ve pişecek.
Tam da Utku'nun sevdikleri pilav seviyor.
Utku.
Ve en aç biz mi olacağız şimdi? Bizim
Misafirlerimiz gitti. Şimdi mutfaktan <laughs> çıkıyorum. Böyle çay, tatlı falan bulaşığı vardı. Onları temizledim. Birazdan Asya'yı almaya gideceğiz. Biz aslında iftardan önce gidip alacaktık Asya'yı ama annemler falan kalsın dediler. O yüzden onu orada bıraktık. Çok özledim. Deminden beri resimlerine bakıyorum hiç. Bu kadar ayrı kalmış mıydım ya?
Hatırlamıyorum. Neyse işte Asya'yı alacağız. Geleceğiz. Sonra da işte videoyu editlerim atarım artık. Umarım yine severek, <laughs> beğenerek izlemişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.